Tamam, koli yukarı atın.
Bildiğiniz gibi İdlib'de ve Suriye'de yoğun kış şartları altında oradaki kardeşlerimiz çok zor şartlar altında hayatlarını sürdürmek zorunda kaldılar. Biz de bugün Kahramanmaraş İHH olarak buradaki kardeşlerimize 300 koli gıda, yine okullarda kullanılmak üzere sıra, okul tahtası, beşik, yine bayan kollarımızın ve genç İHH'mızın hazırlamış olduğu oyuncakları, atkı bereleri ve çeşitli bisküvi, çikolata, meyve suyundan oluşan gıda maddelerini ve buna benzer malzemeleri oraya göndermek için burada toplandık. Bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Tırımızı buradan Reyhanlı'ya gönderiyoruz. İnşallah Reyhanlı sınır kapısından İdlib'e ulaşacak. Yine buradan çıkan 13 gönüllümüz eliyle bu malzemeleri orada bizzat ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.